Evet, bugün İbrahim ve İbrahim'le Tanrı'nın Kurtuluş Vaadi. Matta 5:6'da şöyle der. Ne mutlu doğruluğa acıkıp susayanlara, çünkü onlar doyurulacaklar. Herkes kendisinin doğru olduğunu düşünür. Hiç kimse ben yanlışım demez. Hep kime sorsanız evet en doğru benim derler. Benim düşüncelerim doğru ve gerçek doğruluğun ne olduğunu hiç düşünmezler. Ve araştırma gereği bile duymazlar. Ama bakın bilgelikte nam salmış Süleyman ne diyor? Öyle yol var ki insana düz gibi görünür ama sonu ölümdür. Süleyman'ın babası Davut ise Tanrı'nın öngördüğü doğruluğu bilme ihtiyacımız hakkında şöyle söyledi. Davut mezmurlarda şunları yazdı. İyilik eden yok, bir kişi bile. Hepsi saptı, tümü yozlaştı. İyilik eden yok, bir kişi bile. O zaman Tanrı'nın sözüne göre doğru olan yok, hiç kimse doğru değil. O zaman insanlar en doğru benim derken aslında yalan söylemiş oluyorlar. Davut bu nedenle mezmurlarda şöyle dua ediyor. Ya Rab, yollarını bana öğret, yönlerini bildir. Bana gerçek yolunda öncülük et, eğit beni. Evet, Davut gibi bir adam, bir kral, Tanrı'nın seçtiği bir kral olduğu halde doğru olup olmadığından tam emin değil. Çünkü doğruluk kendinden değil, Tanrı'dan geldiğini bildiği için böyle söylüyor. Eğer Tanrımız Rab bize gerçeğin yolunda rehberlik etmeseydi, gerçek doğruluğun ne olduğunu hiçbir zaman bilemezdik aslında. Tanrı'nın sözü bize şunu söylüyor. Tanrı kimsenin mahvolmasını istemiyor. Herkesin tövbe etmesini istiyor. O, bütün insanların kurtulup gerçeğin bilincine erişmesini ister. Tanrı'ya götüren gerçeğin yolunda bulunduğunuzu kesin olarak bilmenizden daha önemli hiçbir şey yoktur. Tanrı kendisini gerçekten arayanlara şu vaadi veriyor. Bütün yüreğinizle arayınca ne yapacaksınız? Beni bulacaksınız. Bütün yüreğinizle arayınca beni bulacaksınız. Kutsal kitapta ismi 288 defa geçen bir kişinin hayatından arama konusunda, doğruluk konusunda öğreneceğimiz çok şey olmalı. Bu kişi bildiğiniz gibi İbrahim olarak bilinen Avram.
Evet, Tanrı diyor ki bütün yüreğinizle arayınca beni bulacaksınız. O zaman nerede bulacaksınız değil. Bütün yüreğinizi arayınca beni bulacaksınız. Babanın dininde, ananın dininde, atalarının dininde, şunun dininde, bunun dininde değil. Yüreğinizde. Yüreğinizde bütün yüreğinizle beni arayınca bulacaksınız ve başka bir yerde de ben kendimi size bulduracağım diyor Tanrı. Gerçekten bir baba sevinci gibi. Evet, Avram bugünkü Irak olarak bilinen Kildani ülkesindeki Ur kentinde yaşıyordu. Bu kent Nefilli soyu Nemrut'un yüksek kulesi ile birlikte inşa etmek istediği Babil kentinden pek uzak değildi. Adem'in tüm soyu gibi Avram da günahın karanlığı içinde dünyaya gelmişti. Avram'ın babası da Avram da gerçek Tanrı'yı tanımıyorlardı. Ama insanlar doğdukları dinde gerçek Tanrı bu diye hiç düşünmüyorlar bile. Gerçekten bu mu diye düşünmüyorlar bile. Yani birisi İngiltere'de doğuyor, en doğru Hristiyanlık. Birisi Türkiye'de doğuyor, en doğru Müslümanlık. Birisi Hindistan'da doğuyor, en doğru Hinduluk. Birisi Çin'de doğuyor, birisi orada doğuyor. Nerede doğduysa en doğru o. Oysa gerçek Tanrı'yı aradığımızda, doğru olan gerçek Tanrı'yı yüreğimizde aradığımızda Avram gibi buluruz. Evet, gerçek Tanrı'yı tanımıyordu. Babası, atası ve Avram. Ama Avram o karanlığın içinde bir ışık arıyordu. Gerçeği arıyordu. Ve bir gün o ışığı buldu. Tanrı'nın bütün yüreğinizle arayınca beni bulacaksınız sözüne en iyi örnek olarak İbrahim diyebiliriz. İbrahim bütün yüreğiyle Tanrı'yı aradı ve Tanrı İbrahim'e kendini buldurdu. İbrahim bilinçsizce Tanrı'yla konuşuyordu ve bir gün Tanrı İbrahim'e konuştu. İbrahim kutsal kitapta aslında benim favori bir karakterim. Çünkü ben de aynen onun gibi Tanrı'yla bilinçsizce konuştuğum bir zamanda Tanrı'yı buldum. Daha doğrusu Tanrı beni buldu. Şimdi Tanrı'nın Avram'a ne söylediğini dinleyelim.
Yaratılış 12. bölümün 1. ayetinde şunu okuyoruz. Rab Avram'a ülkeni, akrabalarını, baba evini bırak, sana göstereceğim ülkeye git dedi. Tanrı'nın Avram'dan baba evini bırakmasını, akrabaları ile vedalaşmasını, ülkesinden ayrılmasını ve kendisini götüreceği bir ülkeye gitmesini istedi. Tanrı'nın Avram'dan yapmasını istediği şey insan düşüncesine göre çok ama çok zor bir şeydi. Ama Tanrı Avram'ı çok bereketlemek için planlar yapmıştı. Devamındaki ayetlerde bunu görüyoruz. Rab Avram'a ülkeni, akrabalarını, baba evini bırak. Sana göstereceğim ülkeye git dedi. Seni büyük bir ulus yapacağım, seni kutsayarak sana ün kazandıracağım, bereket kaynağı olacaksın, seni kutsayanları kutsayacak, seni lanetleyeni lanetleyeceğim. Yeryüzündeki bütün halklar senin aracılığın ile kutsanacak. Tanrı Avram'a neden başka bir ülkeye gitmesini buyurdu? Tanrı peygamberlerinin ve dünyanın kurtarıcısının geleceği yeni bir ulusun Avram'dan kaynaklanmasını planlamıştı. Tanrı bundan dolayı Avram'a şu vaatte bulundu. Seni büyük bir ulus yapacağım, bereket kaynağı olacaksın. Yeryüzündeki bütün halklar senin aracılığınla kutsanacak. O zaman buradan ne anlayabiliriz? Tabii ki Avram'ın soyundan tüm iç doğru olan yok, hiçbir kişi yok dediği, Davut'un söylediği o söz ve İncil'de de aynı söz geçerli yazılıyor. Doğru olmayan bir kişinin bile olmadığı bu dünyaya mutlak doğru bir kişi gelecekti. Ve bu Avram'ın yani İbrahim'in soyundan gelecekti. Tanrı'yı bütün yüreğinizi arayınca aslında buradan şunu da çıkarabilirsiniz. Birçok kişiye bereket olacaksınız demektir bu. Kendinize, ailenize olduğu gibi birçok kişiye de bereket olacaksınız demektedir. Tanrı Avram'la tüm dünyaya bereket oldu. Bereket olan kurtarıcıyı getirdi. Evet, burada büyük bir gerçeğin bulunduğunu net olarak görebiliyoruz. Bu büyük gerçeği anlıyor muyuz? Tanrı Avram'ı dünyaya gelecek olan vaat edilen kurtarıcının soyunun babası olması için seçti. Ona inanan herkesin günahın hüküm sürdüğü karanlığın egemeni iblisin elinden kurtarabilmesi için bu kurtarıcı dünyadaki bütün insanların kurtarılıp özgür olması için gelecekti. Günaha köle olmuş tüm insanlar, Adem'den beri günaha köle olmuş tüm insanlar gelecek kurtarıcı aracılığıyla tamamen özgür olacaktı. Böylece İbrahim'i çağırdığı zaman Tanrı'nın günahkarların kurtarıcısını dünyaya göndermek için tasarlamış olduğu planını harekete geçirmiş oldu. İbrahim'in kendisi tabii ki dünyanın kurtarıcısı değildi. Ama vaat edilen kurtarıcının geleceği onun soyundan olacaktı. Ve o ulusun babası olacaktı. Tanrı'nın Avram'a verdiği vaadin ya da onun ile yaptığı antlaşmanın koşulu onun ülkesinden ayrılması ve Tanrı'nın ona göstereceği yere gitmesiydi. Avram Tanrı'ya itaat etti mi? Tanrı sözü bize şunu söylüyor. Avram Rabbin buyurduğu gibi yola çıktı. Avram Harran'dan ayrıldığı zaman 75 yaşındaydı. Karısı Saray'ı, yeğeni Lut'u, Harran'da kazandıkları malları, edindikleri uşakları yanına alıp Kenan ülkesine doğru yola çıktı. Oraya vardılar. Avram neden baba evine ve babasının dinine, putlarına sırt çevirerek Tanrı'ya itaat etti? Evet, bunun tek bir nedeni var. Avram aramıştı. Gerçeği aramıştı. Gerçek Tanrı'yı aramıştı. Ve aradığı gerçek Tanrı'yı buldu ve bulduğu gerçek Tanrı'ya şartsız güveniyordu. Avram nereye gittiğini bilmiyordu. Ama yola çık. Eğer yola çıkarsan seni çok bereketleyeceğim diyen Rabbin sözüne inandı ve güvendi. Ve Tanrı sadık bir Tanrı olduğu için Avram'ı bugün Filistin ya da İsrail olarak bilinen Kenan ülkesine götürdü. Kutsal yazılar daha sonra şunları söylüyor. Avram ülke boyunca ilerledi. O günlerde orada Kenanlılar yaşıyordu. Rab Avram'a görünerek bu toprakları senin soyuna vereceğim dedi. Böylece Avram'ı yeni bir ulusun babası yapacağını vaat eden Tanrı'nın aynı zamanda ona yeni bir ülke vaat ettiğini öğrenmiş oluyoruz. Evet, burada tekrar insan bilgeliğini çok aşan bir konu ile karşı karşıya kalıyoruz. Kenan ülkesinin her tarafında insanlar yaşıyordu.
Hatta nefiller, devler yaşıyordu. Hatırlayın. Avram ve soyu bu durumda Kenan ülkesine nasıl sahip olabilecekti? Avram 75 yaşında. 75 yaşında bir adam. Benden daha büyük. Ben 63 yaşında. <laughs> Yani 75 yaşında buna cesaret edip yola çıkmak. Büyük bir.
Devler bile olsa karşısında yanında gerçek Tanrı var. Yani daha büyük bir güç mü var?
Kesinlikle. <laughs> Kesinlikle. Evet, 75 yaşındaydı. Karısı 65 yaşlarındaydı ve çocukları yoktu. Bu iki yaşlı insan ülkeyi dolduracak sayıda çocuklara ve soya sahip nasıl olacaktı? Böyle şey nasıl mümkün olurdu? İnsan bakışıyla baktığımızda mümkün olmayan bir şeydi. Üstelik karısı da kısırdı. Yani 75 ve 65 yaşındaki insanlardan Tanrı bir soy ve o ülkeyi dolduracak bir soy yapacaktı. Sadece atalarının ilahlarını bilen İbrahim böyle imkansızlıkları vaat eden bir Tanrı'ya nasıl güvenebilirdi? İnsan gözüyle bakarsan mümkün değildi güvenmek. Sonuçta o da her insan gibi bir insandı. İnsani düşüncelere göre Tanrı'nın vaat ettikleri şeyler gerçekten imkansızlıktı. Böyle bir durumda yapabilecek tek şey ya arkasını dönüp çekip gitmek ya da yeni tanıdığı bu Tanrı'ya kayıtsız şartsız güvenmekti. İbrahim doğru olanı yaptı ve kendisine imkansızlıkları vaat eden bu Tanrı'ya güvenip onunla tecrübe kazanmayı seçti. Tanrı'nın 13. bölümde Avram'a ne vaat ettiğine kulak verelim. Tanrı şöyle dedi. Gördüğün bütün toprakları sonsuza dek sana ve soyuna vereceğim. Soyunu toprağın tozu kadar çoğaltacağım. Öyle ki biri çıkıp da toprağın tozunu sayabilirse senin soyunu da sayabilecek. Kalk, sana vereceğim toprakları boydan boya dolaş. Tanrı verdiği sözü yerine getirdi mi? Avram'ı büyük bir ulus yaptı mı? Kenan ülkesi Avram'ın soyuna verildi mi? Kesinlikle evet. Yani imkansızlıkları, insan düşüncesiyle imkansızlıkları sunan Tanrı'ya, yeni tanıdığı Tanrı'ya güvenmek, kayıtsız şartsız güvenmek ne kadar önemli? Aslında önemli olduğu kadar da çok zor, değil mi?
Kutsal kitapta daha sonra şunları yazıyor. Avram kendisine görünen Rab'be orada bir sunak yaptı. <clears throat> Oradan Beytel'in doğusundaki dağlık bölgeye doğru gitti ve çadırını kurdu. Orada Rab'be bir sunak yapıp Rabbin adına yakardı. Tanrı'nın ona vermeyi vaat etmiş olduğu yeni ülkeye vardığında Avram'ın yaptığı ilk şey ne oldu? Bir sunak yapmak. Bir hayvan kesti ve yaptığı bir sunak üzerinde bu hayvanı yaktı. Tanrı Habil, Şit, Hanok ve Nuh'un yaptığı gibi Avram da aynı şekilde Tanrı'ya hayvan kurbanları sundu. Neden yaptı Avram bunu? Yaptı. Çünkü Tanrı'nın şu yasası hala geçerliydi. Kan dökülmeden günah bağışlaması olmaz. Avram da Adem'in tüm soyu gibi günahkardı. Tanrı'nın Avram'ın günahlarını görmezden gelebilmesinin tek nedeni Avram'ın Tanrı'ya güvenmesi ve ona günahkarların yerine geçerek ölmek için dünyaya gelecek olan kutsal kurtarıcının bir örneği olarak kurban kanı getirmesiydi. O kan örtüyor günahlarını. Aynen Mısır'dan çıktıklarında ilk doğanların ölümünde olduğu gibi o kan olan evlerin üzerinden geçen ölüm meleği onlara bir şey yapmadı. Onların günahlarına bakmadı. Sadece kanı gördü, değil mi? Evet, biz de aynı şekilde İsa Mesih'in kanıyla kurtulduğunda Tanrı artık senin günahlarını değil, senin üzerindeki Mesih'in kanını, yani senin günahlarının bedelinin ödendiğinin ifadesi olan o kanı görerek sana yargı kürsüsünden özgürce, onun yargı kürsüsünden özgürce geçebilirsin. Şimdi Tanrı'nın neden Avram'dan baba evini bırakmasını ve başka bir ülkeye doğru çıkmasını istedi? Çünkü Tanrı Avram'ın yeryüzündeki tüm insanlar için bir bereket kaynağı olacak olan yeni bir ulus kurmasını amaçlamıştı. Ve bu ulusla da tüm dünya kurtulacaktı. Bu ulusun içinden gelecek olan kurtarıcıyla tüm dünya günahlarının köleliğinden kurtarılıp özgür olacaktı.
Tanrı'nın Avram ile yapmayı planladığı atalarımız Adem ve Havva'nın günah işledikleri günde Aden bahçesinde ilan ettiği planın bir parçasının daha net bir şekilde açıldığını görüyoruz. Tanrı'nın Adem'in çocuklarını iblisin gücünden kurtarmak için dünyaya gelecek olanı vaat etmiş olduğunu hatırlıyoruz, değil mi? Tanrı ta başlangıçta verdiği vaadi unutmamıştı. Tanrı unutmaz. Tanrı Avram'ı dünyaya gelecek olan vaat edilen kurtarıcının ulusuna baba olabilmesi için çağırdığını görüyoruz. Avram Tanrı'yı aradı, Tanrı Avram'a kendisini buldurdu. Tanrı bundan dolayı Avram'a şu vaatte bulundu. Seni büyük bir ulus yapacağım. Seni kutsayacak, sana ün kazandıracağım, bereket kaynağı olacaksın. Seni kutsayanları kutsayacak, seni lanetleyeni lanetleyeceğim. Yeryüzündeki bütün halklar senin aracılığın ile kutsanacak. Aden bahçesinde verilen vaat nasıl geçerli olduğunu görüyoruz. Tanrı verdiği vaadi unutmaz. Tanrı İbrahim'e verdiği, şimdi burada çok açık ve net olarak verdiği bu vaadi de unutmadı. Ve o kurtarıcı zamanı geldiğinde geldi. Ve o vaat gerçekleşti. Evet, iki ana başlıkta özetleyecek olursak, Tanrı Avram'a ülkesinden ayrılmasını ve başka bir ülkeye gitmesini söyledi. Çünkü Tanrı Avram'dan yeni bir ulus yapmayı planladı. Tanrı Aden bahçesinde verdiği sözü defalarca tekrar eden o sözü İbrahim'le daha açık ve net bir şekilde ortaya koydu. Tanrı Avram'dan yeni bir ulus yapmayı istedi. Çünkü Tanrı bu ulus aracılığıyla bize peygamberleri, kutsal yazıları ve son olarak da kutsal kurtarıcının kendisini vermeyi planladı. Tanrı kendine bir ulus yapmak istedi. Ve İbrahim'le bunu gerçekleştirdi. Neden Tanrı kendine yeni bir ulus yapmak istedi? Düşündünüz mü? Neden tüm insanlara ta ondan önceki, Nuh'tan önceki gibi direkt olarak devam etmedi de? Hatırlıyor musunuz? Babil'de Tanrı ne yapmıştı? Bütün ulusları dağıttı. Dünyaya darmadağın etti. Şimdi Tanrı bu yeni planında ne yapmak istiyor? Dağıttığı o ulusları tekrar bir araya getirmek istiyor. Ama bunu nasıl yapacak? Çünkü o ulusları dağıttı. Tanrı İbrahim aracılığıyla kendine yeni bir ulus yapıp bu ulus aracılığıyla o dağıttığı diğer uluslara 70 ulus var biliyorsunuz. Dağıttığı 70 ulus. Bütün o uluslara bereket olacaktı. Ve işte biz seçtiği o ulustan çıkan o kurtarıcı aracılığıyla biz de başka ulus olarak Tanrı'nın bereketlerine, eski şeyle söylersek, mazhar olduk. <laughs> Evet, böylece Tanrı'nın Avram'ı çağırdığı zaman günahkarların kurtarıcısını dünyaya getirmek için yaptığı planında harekete geçmiş olduğunu, daha planın daha açık ve net olarak göstermeye başladığını görüyoruz. Tanrı'nın Avram'a verdiği vaat üzerinde düşünürken Tanrı sizi bereketlesin. Seni büyük bir ulus yapacağım. Seni kutsayacak, sana ün kazandıracağım. Bereket kaynağı olacaksın ve yeryüzündeki bütün halklar senin aracılığın ile kutsanacak. Evet, Tanrı'nın vaadinin kutsanmış halkı olarak Rab'be şükrediyoruz. Tanrı İbrahim gibi gerçek Tanrı'yı arayanlara kendini buldursun. Özellikle arayın bulacaksınız. Yüreğinizle, bütün yüreğinizi arayınca bulacaksınız. Bunu ben söylemiyorum. Bunu Tanrı'nın kendisi söylüyor. Tanrı diyor ki beni arayın bulacaksınız. Ve kendimi size bulduracağım. Yapmamız gereken tek şey İbrahim gibi aramak. Arayın bulacaksınız diyor İsa. Kapıyı çalın size açılacak diyen İsa'nın sözlerini dinleyip kapıları açalım. Yüreğimizin kapılarını açalım. Evet, bizler o kapıları açtık, buradayız. Ama bu videoyu dinleyecek olan herkes o kapıları açsın. Tanrı'nın bu sözüne kulak versin. Tanrı'yı arayan bulur. Bunu söyleyen Tanrı'nın kendisidir. Evet, o size sonsuz hayat vermek istiyor. Açın o kapınızı ona ki o kapıdan içeri girsin. Rab her birinizi bol bol bereketlesin. Amin.